İyi pazarlar değerli izleyiciler. Çağımızın trend söylemi şöyle. Yerel düşün, küresel ol. Ve küresel düşün, yerel ol. Yani bu ikisini harmanla. Bugün iki genç konuğum var ve ünlü. Söylemin simgeleri. Tuba Büyüküstün yerel bir dizi olan Asi'de oynuyor ama sınırları aşarak tüm Orta Doğu ve Balkanlar coğrafyasında tutkuyla izlenen bir oyuncu. Asi dizisindeki Asi adı gibi bir simge. Tuba Büyüküstün Türkiye'nin yüzü için iki adaydan biri oldu. Diğer konuğum Emre Aydın. O da genç yaşta sınırların ötesinde pek çok sanatçı için hayal gibi görünen bir başarıyı yakaladı. Uluslararası ünlü müzik kanalı MTV tarafından halk oylamasıyla Avrupa'nın en sevilen ses sanatçısı seçildi. Türkiye markası başlığını işte böyle pırıltıların çoğalması oluşturacak. Müzikli, keyifli söyleşimize başlayalım. Tuba ve hafta İspanya'daydım. Madrid'de. Bir cümle öğrendim. İlginç bir cümle. Que bonitos ojos tienes. Ne demek?
Ne demek?
Ne güzel gözlerin var demek.
Teşekkür ederim.
En çok bu lafı işitiyorsun herhalde.
Evet galiba.
Ne diyorlar? Sana gözlerin için bir benzetme falan yapıyorlar mı?
Hayır, daha çok gözlerin ne renk diye soruyorlar. Kimse anlayamıyor ve ben de hani buna cevap veremiyorum.
Bal rengiyle yeşil arası galiba.
Galiba. Galiba.
Bence bu güzel bir söylem ama diğer yerlerini de ihmal etmemeleri lazım. Ama oyunculuğunda tabii. Orta Doğu'da ve Balkanlar'da çok tanınıyorsun. Bunu sokakta da hissediyor musun oralara gittiğinde?
Evet, yani çok fazla gitmedim. Ama gittiğim zaman hissettim.
Yani
Anlayamadığım bir şekilde hemen tanıyorlar.
hemen
Yani saçın açık olsa da yüzün kapalı olsa da tamamen hani sonuçta bir dizide oynuyorsun, farklı kostümlerlesin, dublaj yapılıyor. Farklısın, televizyondasın ama sokakta yürürken daha başka giyiniyorsun. İşte makyaj yok, işte saçım açık ya da bilmem ne falan her neyse. Ama anında tanıyabiliyorlar ki nereden biliyor benim oraya gideceğimi mesela. Hani inanamazsın da gördüğün birini, aa, o mu dersin, bir şey dersin.
ha, benziyor mu falan der.
Evet yani algılayamazsın falan, hani yürüyorum sonuçta ve hemen tanıyorlar.
Nerelere gittin?
Dubai'ye gittim daha çok.
Dubai'de zaten kadının için öyle bir giysi zorunluluğu yok. Onun için daha rahattın herhalde.
Tabii.
Oralardan çok teklif geliyor galiba.
Yani geliyor.
Peki o kısma döneceğiz. Senin böyle bir durumun var mı yurt dışında? Yani MTV tarafından Avrupa'nın en iyi sesi seçildin. Avrupa'da yürürken de aynı şeyleri hissediyor musun?
MTV yarışmasına kadar, ödül törenine kadar biz bir sürü yerde konser verdik ama hep Türklerin yoğun olduğu yerlerde çaldık. Dışarıda yemek yemek falan gibi bir durumunuz olursa orada tabii ki tanıyorlar ama benim adıma yeni yeni oturuyor her şey. Dolayısıyla hani dışarıda öyle bir sokakta tanınırlık durumu falan yok henüz.
Ama senin tabii Avrupa'daki şehirlerde de aynı durumun var.
Türklerin yoğun olduğu bir de Orta Doğu'dan da insan çok fazla Avrupa'ya gittiği için aslında ben onu bu yaz fark ettim. Bu yaz 2-3 kere yurt dışına çıktım ve yurt dışında da aynı şeyi yaşadım. İşte Paris'e gittim, işte veya İtalya'ya gittim. Orada da yürüyemedim. Orada da sürekli arkamdan gelenler, koşanlar, yetişenler, işte fotoğraf çektirmek isteyenler falan oldu.
Fotoğraf çekildiği zaman bayağı tedirgin oluyor kamera. Yani iki türlü kamera var onun için. Dizi veya sinema olduğu zaman rahat. Ama bunun dışında fotoğraf çektirirken böyle bir tedirginlik başlıyor.
Evet.
Hatta kendini seyrederken dahi.
Artık alıştım. Artık benmişim gibi seyretmiyorum. Başka birini seyrediyormuşum gibi seyrediyorum. O daha rahat oluyor.
Senin böyle bir kamera şeyin var mı, fobin?
Ve hoşlanmıyorum ben de. Yani fotoğraf çektirmekten de hoşlanmıyorum. Belirli televizyon programları dışındaki programlara zaten gitmiyorum. Gitmek de istemiyorum esasında.
Daha enteresan bir durumum var benim bildiğim kadarıyla. İlk klibinde sen şarkı söylüyorsun ama sen yoksun görüntüde.
Yoktu mesela. Evet. Evet.
Neden?
Yönetmen dedi ki benim elimde böyle bir plan var, böyle bir senaryo var. Sen videoda olmamaktan herhangi bir mutsuzluk duyar mısın dedi. Hiç duymam dedim. O çok akıllıca bir fikirdi bence. Ve işte bir şekilde başarılı oldu. Hem de bana da şöyle bir avantaj sağlamış oldu. İlk iki videom arasında galiba 4 ay falan var. O 4 ay içerisinde ben şarkı bir şekilde bilinir olmuş olmasına rağmen işte acayip dönüyordu televizyonlarda falan ama ben gayet rahat bir şekilde hiç kimse tanımadan afil yalnızlık.
Hangi şarkı bu? Ha.
Gayet rahat bir şekilde sokakta yürüyebiliyordum.
Ama sonra iş değişti.
Evet, sonra ikinci videodan itibaren
Bu yalnızlık enteresan bir ortak payda galiba.
evet.
Yani şöyle fiyakalı yalnızlık anlamına geliyor.
Evet, evet. Yani daha öncekilere oranla biraz daha yıpratan, biraz daha ağır bir yalnızlık anlamında kullanmaya çalıştım o tamlamayı.
Peki biz dinleyelim senden afil yalnızlığı.
Tabii, tabii. Ölsem, ölsem, ölsem hemen şimdi.
Kaçsam, gitsem, kaçsam tam da şimdi. Bu kez pek bir afilli yalnızlık, aldatan bir kadın kadar düşman. Ağzı bozuk, üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bu kez pek bir afilli yalnızlık, ağlayan bir kadın kadar düşman. Tuzaklar kurmuş üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Sövdüm, sövdüm, sövdüm ben dünyaya. Acılara, sokaklara, ait olmaya, insanlara. Bu kez pek bir afilli yalnızlık, aldatan bir kadın kadar düşman. Ağzı bozuk, üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bu kez pek bir afilli yalnızlık, ağlayan bir kadın kadar düşman. Tuzaklar kurmuş üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi Ben de düştüm. Teşekkür ederiz, sağ olun.